Lan bu şeften hiç haberi yok ha. Ne yaptı acaba? Hadi Hülya neyse. Kerim ne yaptı Kerim? O Melisa'nın planını öğrendi Kerim ne yaptı? Yok ben merak ediyorum. Arayacağım ben ya.
Lan ne anlatıyorsun öyle bır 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 bağ mı diyorsun? Lan indir şu ayaklarını oradan, pis ettin sandalyeyi hep ya.
Hazar Bey, bu arabada kalmış. Telefonda çalıp duruyor.
Ver bakayım. Tamam.
Buyurun Hülya Hanım telefonu.
Sen kimsin? Ha? Hülya nerede? Konuşsana. Kaza mı oldu, polis misin?
Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor söylesene be.
Ben Hazar Turunbaş. Lütfen sakin olun. Hülya Hanım'ı az önce ameliyathaneye aldılar. Doğum yapıyor şu anda. Siz nesi oluyorsunuz?
Lan ne oluyor söylesene.
Ben arkadaşım. Hangi hastane? Tamam ben hemen geliyorum.
Lan delirtme adamı, söyle bakayım ne olmuş ya, ne hastanesi?
Hülya doğum yapıyor. Dayı oluyorsun.
Anam ne güzel ne iyi lan.
Lan neyse o çocuk daha tam olmadı.
Ulan azıcık daha bekleydi. Lan bu kız hep acele ediyordu ya.
Ha Melek bak panik yapma sana hemen diyorum. Hülya doğum yapıyor. Hastaneye almışlar. Ya.
Ne? Mahir sen ne diyorsun? Ama daha... Mahir hangi hastanedesiniz? Hemen geliyorum. Tamam tamam hemen geliyorum tamam. Lan ben ne yapıyorum? Nilay! Nilay! Allah aşkına bir gel ya.
Allah Allah. Ne oldu ya?
Ben çıkıyorum şimdi, sen çocuklara göz kulak ol tamam mı?
Nereye?
Hastaneye gidiyorum. Hülya erken doğum yapıyormuş.
Eyvahlar olsun. Ne diyorsun ya? Tamam tamam sen çık, ben ilgilenirim çocuklarla.
Göz kulak olsan hadi görüşürüz.
Haber et bana.
Tamam tamam.
Eyvahlar olsun. E tabii karnındaki iyi dayandı bunca olaya. Çocuk artık yetti be dediyse erkenden geliyor işte. Of. Ay Allah'ım bir şey olmasa bari.
Şimdi bence öyleydi böyleydi diye düşmenin kimseye bir faydası yok.
Olan oldu. Hülya hayatımıza girdi. Bir şekilde hepimizle vakit geçirdi. Hepimiz sevdik onu. Ailemizin bir parçası oldu.
Hülya torununuza annelik yapıyor. Bir diğerinde hamile. Kerim karısını deli gibi seviyor. Bence artık bu saatten sonra ne yapacağız? Onu düşünelim.
Ben sana ne olacağını söyleyeyim. O Hülya'yı dilim dilim doğru. Hele o çocuk bir doğsun. Ben onu oğluma niye aldım şey? Ne söyle, niye aldım ben? Niye Meleği değil de onu aldım? O gece şeyi görünce ben o çırağı Mehmet'i karnında yastıklarla yalan, yalan. Seviyor öyle mi? Seviyor, kocasını çok sevmişmiş. İnsan sevse bana söyleyecekti. Bana söyleyecekti Mehmet'i. Cem'i bana söyleyecekti. Cem'i söyleyecekti. Hiç değilse sonradan söyleyecekti. Hiç değilse sonra söyleyecekti.
Sen Hazar Torunbaş'sın değil mi? Biliyorum, biliyorum. Ne oldu öyle ya? Nasıl, haber var mı?
Yok. Bekliyoruz işte.
Bekliyoruz. Tek başına bekliyorsun.
Siz az önce telefon eden arkadaşısınız galiba.
Ya Mahir.
Hazar Torunbaş, memnun oldum.
Ha, gerçi siz biliyormuşsunuz zaten.
Nerede oldu bu? Ha, nasıl oldu?
Kafenin önünde.
Kocası nerede bunun? Yani onun partisine gitmişti. Beraber değiller miydi?
Evet, hep birlikteydik. Hülya Hanım çıktı. Çıkarken biraz gergindi. Çıktığında sancılanmış. Ben de tesadüfen oradaydım. Direkt buraya getirdim.
Getirdin. Kocasının haberi yok yani.
Sanmıyorum.
Şimdi bir dakika. Bu kız orada sancı oldu. Kocası oradaydı. O görmedi. Sen mi gördün?
Aynen öyle komiser bey.
Komiser bey. Ali. Şaka. Komik bir şey. Ama sonra güleceğim. Benim işim var burada şimdi. Sen neredesin acaba? Sen neredesin acaba sen?
Alo buyurun.
Bugün herkesin telefonu başkası açsın. Sen kimsin? Kerim nerede? Kerim ver bana.
Pardon, siz Kerim Bey'in nesi oluyorsunuz acaba?
Sevgilisiyim. Sana ne lan? Acil bir durum var. Kerim ver bana. Nerede o?
Kerim Bey yaklaşık bir saat kadar önce çıktı beyefendi. Çıkarken de telefonunu, bavulunu falan burada bıraktı. Epey de alkollüydü.
Nere ora neresi burası?
Biz okulun oradaki kafedeyiz.
Ya. Ben onun bavulunu falan sonra aldırırım. Tamam hadi kapat. Bıy bıy.
Ne yapacağız? Nasıl toparlayacağız? O adam nasıl gelinim desin o kıza? Ben nasıl gelinim diyeceğim?
Aa, dünyanın sonu sanki. Hülya gene Hülya, Kerim gene Kerim. Sadece geçmişte olan bir şey öğrendiniz. Bu kadar dramatikleştirecek ne var anlamıyorum.
Ha, babamın bir çocuğu daha varmış meğerse. Şekila, benmişim o da. O zamanlar babama nasıl kocam dediysen şimdi de yengeme o şekilde gelinim dersin Suliş. Babamın madenleri var diye mi yoksa ona o kadar kızmıyorsun?
Seni edepsiz, seni ahlaksız. Vallahi paralarıma seni.
Anne bir sakin ol, bir sakin ol ya lütfen. Şimdi baktım tansiyonuna anne daha ya lütfen.
Mahir arıyor. Alo Mahir, şu an hiç müsait değilim.
Neyine müsait değilsin? Başlarım senin müsaadene ha. Acil. Hastanedeyim ben. Hülya burada doğum yapıyor.
Ne? Hülya doğum mu yapıyor? Ne? Nerede? Hangi hastanede? Ama bu doğuramaz ki şu an. Daha çok var.
Kız ne doğurması? Erken daha olmaz öyle bir şey.
Ya doğum yapıyor. Tek başına hem de. Ne kocası var ne bir şey. Kimse yok burada, kız tek başına. Burada kim var biliyor musun? Bu Bu Melisa'nın abisi yok mu? Hazar Torunbaş. O burada. Tek başına burada bekliyor. O getirmiş.
Ya ne diyor?
Mahir ne diyorsun? Tek tek anlat ya.
Hülya olayı öğrendi tabii. Sinirlendi. Gitti o partiye orayı patlattı tabii. Çıktığında da sancılanmış. Bu görmüş, bu getirmiş buraya. Kerim'i arıyorum, barmen çık. Barda içmiş içmiş, çantası mantısı hepsini orada bırakmış gitmiş. Bu dangoz da burada kızın yanında bekliyor. Sanki kendi bebeği. Bak ben katil olacağım ha. Bak ben katil olacağım. Şunun kocasını bulun. Bu kız burada tek başına. Bak bunun çocuğu daha tam olmadı. Ha 8 ay oldu daha sadece. Yaşayacak mı bilmiyoruz.
Ya Allah Allah. Ağzından yel alsın. Yaşar tabii canım, saçmalama. Hüseyin gidip Kerim'i bulman lazım acil.
Baba bir anlamaya çalışıyoruz bir de. Ne?
Bir dakika anlamadım. Gitmemiş mi? Uçağa binmemiş mi?
Uf ya, Kerim Melisa'nın çevirdiği haltları öğrendiyse delirmiştir. O yüzden İngiltere'ye falan gitmedi demek ki, bavul mavul telefonu bardaysa.
Ne diyor ya?
Hangi bar? Sor adını.
Barın adı ne?
Bu şeyde bu üniversitenin yanında bu Kerim'in partisinin olduğu yerde. Ya arayın zaten Kerim'i. Bardakiler açıyor telefonu. Ben şu elimi yüzümü yıkacağım. Hadi bir. Bana bak bu doğrusu falan sen çok şey yapma. Yani çok da şey yapma. Sen girme içeri. Bana haber ver, ben geliyorum.
Gittikçe daha ilginç bir gece oluyor bu.